Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Bugünkü videomuzda yargı ünitesine ait soru çözümlerimizi yapacağız. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, uyuşmazlık vesaire ne varsa onlara dilimizin döndüğünce değineceğiz. Haydi başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Yüce Divan'da savcılık görevini yerine getirmektedir? Bir kere şunu hatırlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi birilerini ne sıfatıyla yargılayabilir? Yüce Divan sıfatıyla. Ve değerli arkadaşlarım, Yüce Divan kararları kesindir ama sadece bir defa bir defa yeniden inceleme isteğinde bulunabilir arkadaşlar. Ve kimler Yüce Divan'da savcılık görevini yapar? Yargıtay, Cumhuriyet Başsavcısı ve vekili yapar değerli arkadaşlarım. Yeni Yargıtay Cumhuriyet Başsavcımız kimdi? Bekir Şahin'di. Onu da buradan hatırlatmış olalım. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin görevlerinden biri değildir? Lütfen her zaman soru köküne dikkat. Olumsuz. Bireysel başvuruları karara bağlamak. Evet, 2010'dan beri böyle bir durum var artık. Anayasa değişikliğini hem şekil hem esas yönünden denetleyip iptal etmek. Yok arkadaşlar. Anayasa değişikliğini sadece şekilden dava açılır. Esastan dava açılamaz. Değildir'i bulduk. Siyasi partilerin mali denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Yaparken kimden yardım alır deseydi Sayıştay derdik. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini şekil ve esas bakımından denetlemek doğru. Ama olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesine biliyorsunuz yargı yolu kapalı. Dokunulmazlığın kaldırılmasına karşı açılan davalara bakar. Evet, dokunulmazlığı kaldırılan vekil veya vekil arkadaşı 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne geliyordu. Cevap da 15 günde geliyordu. Süper. 1982 Anayasası'na göre Hakim ve Savcılar Kurulu ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dikkat. 13 asıl üyeden oluşur. Evet. Üyeler 4 yıllığına seçilir. Üyelik süresi bitenler tekrardan seçilebilirler. Doğru. HSK üyeleri 4 yıllığına ve tekrardan seçilebilirler. Kurulun başkanı Adalet Bakanı, kurulun doğal üyesi ise Adalet Bakanı yardımcısı veya anayasada halen yazan haliyle müsteşarı. Normalde müsteşarlık kaldırıldı ama anayasada halen HSK'de müsteşar kelimesi bir kereliğine orada kullanılıyor. Biz böyle de desek sıkıntı yok. Kurulun meslekten çıkarma kararı hariç diğer kararlarına yargı yolu açıktır. Şimdi burada bir terslik var. Biz yanlışı bulduk. Bu cümleye göre diyor ki meslekten men kararına kapalı, diğerlerine açık diyor. Bu cümle böyle diyor. Hayır hocam. Tam tersi. Meslekten men kararına açık, diğer kararlarına yargı yolu kapalı. O zaman 2010'daki anayasa değişikliğiyle beraber artık HSK'nin bir tane kararına yargı yolu açılmıştır. O da meslekten men. Burada tam tersini söylüyor. E seçeneği Adalet Bakanı dairelerin çalışmalarına katılamaz ve oy kullanamaz. Tabii ki doğru.
1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi değildir? Yani hangisi Anayasa Mahkemesi'ne gitmez diye soruyor. Dokunulmazlığın kaldırılmasına ilişkin itirazlar gider. Bakın B seçeneğinde olağanüstü dönemde arkadaşlar çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Arkadaşlar OCK olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesine yargı yolu nedir? Kapalıdır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin denetimine tabi değildir. Dikkat edelim. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi için yargı yolu kapalıdır? Yargı yolu kapalıdır. Bütçe kanununda yargı yolu açıktır ama veto edilemez. Seçim kanununda yargı yolu açıktır. Af kanununda yargı yolu açıktır. Yetki kanunu arkadaşlar biliyorsunuz eskiden KHK'larda yetki kanunu diye bir şey vardı. Ve o zaman yargı yolu açıktı. Ama hangisine yargı yolu kapalıdır diye sorduğu için inkılap kanunları şöyle bir hatırlatma yapıyorum. Anayasamızın 174. maddesinde anlatılan Mustafa Kemal Paşa'ya ait birkaç tane inkılap hareketini içeriyor. Şifremiz neydi bu? Gümüş asayı tut. Tamam. Bu da inkılap kanunlarının şifresiydi. Yargı yolu kapalıydı ama mecliste değiştirilebiliyordu. Yargı yolu kapalı ama mecliste değiştiriliyor. 174. maddede anlatılmış. Aşağıdakilerden hangisi Anayasa Mahkemesi'nin soyut norm denetimine konu olamaz diyor. Şimdi değerli arkadaşlarım soyut norm denetimi dediği iptal davasıdır. Yani diyor ki bunlardan hangisine iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne açılmaz. Biz hangilerine açılır hatırlayalım. Anayasa değişikliğine şekil, kanun, iç tüzük, TBMM iç tüzüğü ve normal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine hem şekil hem esas. O zaman anayasa değişikliği, iç tüzük, kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine soyut norm yani iptal davası Anayasa Mahkemesi'ne açılır ama parlamento kararlarına 3 tane hariç yargı yolu kapalı. Neydi bu hariç olanlar? Dokunulmazlığı kaldırmak, milletvekilini meclisin düşürmesi ve iç tüzük arkadaşlar. Bu üçü hariç parlamento kararlarına yargı yolu kapalıydı. Cevabımız Adana seçeneği. Sayıştay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru bir bilgi değildir diyor. Genel ve katma bütçeli idarelerin gelir ve giderlerini TBMM adına denetler. Doğru. Sayıştay kimin adına paraları sayıyor? Meclis adına. Anayasada yargı bölümünde düzenlenmiştir. Doğru. Bakın arkadaşlar Sayıştay dese yargı bölümünde, YSK Yüksek Seçim Kurulu deseydi yasama bölümünde düzenlenmiş derdik. Başkan ve üyelerini TBMM seçer. Evet, başkan ve üyelerini hem seçer hem görevden alır. Sayıştay'ın kesin hükümlerine karşı ilgililer 7 gün içinde karar düzeltme yoluna gidebilir. Hayır hocam. 7 gün içinde değil 15 gün içinde bu talepte bulunabilirler. Kararlarına itiraz edemiyoruz. Yüksek Mahkeme değil. Bak hocam. Sayıştay Yüksek Mahkeme değil. Buna rağmen kararları kesindir. Bir defa 15 günlük süre içinde ne talep edilebilir? İnceleme ve düzeltme. Bu arada mali konularda Danıştay'la Sayıştay çakışırsa üstün olan kimdir arkadaşlar? Tabii ki Danıştay'dır.
Aşağıdakilerden hangisi somut norm yani itiraz yani defi denetimine konu olabilir? Dostlar, bir yerde bir mahkeme olacak, devam eden bir mahkeme olacak. Bu mahkemede kanun ve CK ile ilgili bir konu olacak. Yani konu kanunlar ve CK'larla da ilgili olacak. Ve ilgili kişiler veya mahkemenin hakimi mahkemede görülen kanun ve CK'nın herhangi bir maddesine itiraz edebilirler. İtiraz Anayasa Mahkemesi'ne gider. Anayasa Mahkemesi 5 ayda bunu sonuçlandırır ve karar resmi gazetede yayımlanır. Eğer reddederse itirazı Türkiye'de 10 yıl hiç kimse bir daha itiraz edemiyor. O zaman hangi iki evrağa defi yani itiraz yani somut norm denetimi davası açılabilir? Kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Dolayısıyla biz bunları eliyoruz. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Süper. Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl için seçilir? Şimdi hocam şöyle yapalım. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, ekrandan çıkmamaya çalışıyorum. Onun dışında Uyuşmazlık Mahkemesi ve HSK diyelim, tamam. Şimdi Anayasa Mahkemesi üyeleri 12 yıllığına bir defa. Yargıtay 12 yıllığına bir defa. Danıştay 12 yıllığına bir defa. Uyuşmazlık Mahkemesi ve HSK 4 yıllığına ve tekrar seçilebilirler. O zaman Anayasa Mahkemesi üyeleri kaç yıl için seçilir? 12 kaç defa üye olabilir? Bir defa. Aynı durum Yargıtay ve Danıştay için de geçerli. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi anayasanın yargı bölümünde düzenlenmemiştir? Uyuşmazlık Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay, HSK ve Anayasa Mahkemesi, bütün bunlar yargı bölümünde. Ama 1950'de kurulan, 61'de anayasaya giren, 7 asil 4 yedek üyeden oluşan, üyelerinin 6'sını Yargıtay, 5'ini Danıştay'ın seçtiği Yüksek Seçim Kurulu hangi bölümde düzenlenmiştir? Yasama. Hangisinde değil? Yargıda değil değerli arkadaşlarım. Kamu imtiyaz sözleşmeleri hakkında 2 ay içinde görüş bildirmek aşağıdaki organlardan hangisinin görevidir? Değerli arkadaşlarım, kamu imtiyaz sözleşmelerine kaç ay içinde görüş bildirilir? 2 ay. Şimdi de KPSS bunu da sordu. Kaç ay içinde? 2 ay içinde görüş bildirilir. Bu görüşü kim bildirir değerli arkadaşlarım? Danıştay. Danıştay neydi? İdari yargının temyiziydi. En üst noktasıydı. Üyelerinin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü ise HSK seçiyordu. Onu da hatırlatmış olalım. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi göreviyle ilgili suçlardan ötürü Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi'nde yargılanabilecek kişilerden biri değildir? Yani hangisi Yüce Divan'da yargılanmaz diyor. Meclis Başkanı, Genelkurmay Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanları, Sayıştay'ın içindekiler, HSK'nin içindekiler, Anayasa Mahkemesi'nin Yargıtay'ın ve Danıştay'ın içindekiler Yüce Divan'a gider ama Jandarma Genel Komutanı gidiyordu. 2017'de onu Yüce Divan olayından çıkardılar. Tıpkı MGK üyeliğinden çıkarıldığı gibi. Anayasa Mahkemesi Başkan ve Başkan Vekillerinin görev süresi kaç yıldır?
Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi kaç kişidir? 15. Başkanını ve başkan vekillerini kendi içinden seçer Anayasa Mahkemesi ve kaç yıllığına seçer? Tabii ki 4 yıllığına seçer ve bunlar tekrardan başkan veya başkan vekili tabii ki olabilirler değerli arkadaşlarım. Ve son sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili yanlış bir bilgidir? Uyuşmazlık Mahkemesi bir başkan, 6 asil, 6 yedek üyeden oluşur. Doğru. Başkan artı 6 asil, 6 yedek. Toplam 13 kişi. Görev süresi dolan üyeler yeniden seçilebilir. Doğru. Üyelerin görev süresi 4 yıldır ve tekrardan seçilebilirler. Doğru. Uyuşmazlık Mahkemesi kararları kesindir. Doğru, çünkü bir yüksek mahkemedir. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık yüksek mahkemelerde. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı, başkan vekili ve üyeleri 6 yıl için seçilir. Hayır hocam, kaç yıl içinde? 4. Uyuşmazlık Mahkemesi başkanı Anayasa Mahkemesi'nce kendi asil ve yedek üyeler tarafından seçilir. Tabi burada artık Anayasa Mahkemesi'nin yedek üye kalmadı. Bunu düzeltelim. Şöyle diyelim. Anayasa Mahkemesi kendi içinden birini nereye başkan diye gönderir? Uyuşmazlık Mahkemesi'ne. O zaman Uyuşmazlık Mahkemesi başkanını nereden alır? Başkanını nereden alır? Anayasa Mahkemesi'nden alır. Değerli arkadaşlarım, son sorumuzu 14 civarı soru çözdük. Emeğimize sahip çıkın ve lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimleri almak istiyorsanız ekrandaki o minik zil işaretine basın, yeterlidir. Bizleri sınava hazırlanan arkadaşlarla bu yoğun süreçte paylaşır. Onlara da yardımcı olursanız cümlenizden Allah razı olsun. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.